Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Roblox'ta? Tabii ki de bedava Robux nasıl kazanılır onu göstereceğim. Nasıl diye sorarsanız bir oyuna gireceğiz. Ve o oyunun içinde küçük küçük oyunlar olacak. Her oynadığınızda coins verecek. O coinslerle Robux alacağız oyunun içinden. Ve o Robux'u bize verecek. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar arama yerine win or lose yazıp aratıyoruz. Korkmayın arkadaşlar, ölmedim. Ve arkadaşlar buradan ilk çıkan oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Şimdi gördüğünüz gibi coins'imiz sıfır. Bunu nasıl yükselteceğiz onu göstereceğim. Bu arada yanındaki kutuya bastığınızda buradan insanlara hediye edebiliyorsunuz. Arkadaşlar çaktırmayın ama bizim daha coins'imiz yok. Kime hediye edelim ya? Biz kendimize bakalım bir ya. Allah Allah. Neyse hadi devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Hep yazıyor win or lose iki coins yazıyor. Mesela bunu oynayabiliriz. Ve nasıl gösterebilirim? Şöyle hemen coinsleri göstereyim size ne olduğunu. Arkadaşlar okuyorsanız otuz Robux otuz coins, elli Robux elli coins, yetmiş Robux yetmiş coins, iki yüz on Robux iki yüz on coins, böyle böyle devam ediyor. Dediğim gibi bunun için buradan oyunlar oynamalıyız ama bir kişi bulmalıyız. Benim için şu an kaybetmek kazanmak hiç önemli değil. O yüzden bir kişi bulalım. Doluyor ki pat diye. Ben buna oturacağım. Ya. Arkadaşlar şimdi buradan bulalım. Bir dakika. Hmm, ne oynayalım? Ama bu arada beş coins diyor da hem siz ona vermeniz lazım. Bizim sıfır coins'imiz var. Bak arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Ben mi yanlış anladım? Şu an oyun o kadar saçma geldi ki. İnsanlar burada oynayamıyorsa e, nasıl kazanacak? Cidden bu arada. Hiç sıfır coins'e yok ki. Buna mesela oturabiliyor muyum diyecekken kaptılar ama arkadaşlar ben hemen sorunu çözdüm. Gördüğünüz gibi burada bir para yağmuru var. Bu dakika dolduğunda, bu yani yirmi dakika falan oyunda durduğunuzda para yağmuru yağıyor ve yere renkli renkli bir şeyler dökülüyor. Siz onları toplayarak arttırıyorsunuz coins'ini. Sonra buradan bir coins'lik, iki coins'lik oyunlara giriyorsunuz. Karşınıza da yine coins'li olan biri giriyor ve beraber oynuyorsunuz. Kazanırsanız yine size daha çok coins verecek.
Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Arkadaşlar buraya geldik. Gördüğünüz gibi burada e, yine oyunlar var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada daha uygun oyunlar var. Mesela sıfır bir coins diyor. Dediğim gibi o para yağmuru kısmına gelip yani birkaç dakika bekleyip, bakın on dört dakikası kalmış. Ben bunu bekleyeceğim ve e, para yağmuru geldiğinde size çekeceğim. üç, iki ve bir. Huu. Ay kapın kapın kapışın. Ya alamadım. Kapışıyorum arkadaşlar. Ya alamadım ya. Bakın gördünüz mü o neon şeyler. Ya benim hakkımda o. Bitti arkadaşlar ve kaç dakika sürüyormuş bakacağım. yirmi dakika. Of, neyse arkadaşlar. Bu oyunda kazanmak, kaybetmek önemli değil. Yeter ki siz öğrenin, siz Robux kazanın istiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.